Evet abi, yola çıktık. <laughs> Şimdi ne oldu hemen kısaca özetleyeyim. Yani bu motorun eee iki bin beş yüz mil gidecek durumu şu aşamada yok. Orada benim uğraşacak zamanım da yok. Ortam da müsait değilmiş. Değildi. Dolayısıyla bu e, aracın bir yılını uzatıp direkt basıp New York'a gitmeye karar verdim. Yani başka çare yok gibi zaten. Yolumuz uzun. Bakayım be. otuz beş buçuk saat. iki bin beş yüz kırk yedi mil. otuz beş buçuk saat yolumuz var. Ulan otuz beş buçuk. Millet Almanya'dan kaç saatte geliyor öyle bir şey yani. Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Eksiklerim ne? Bir şu cep telefonunu tutacak bir zımbırtı almamız lazım. Walmart, Walmart bir şey görürsek onu alacağız. Onun dışında fazla eşyaları arkaya atacağım. Burayı bir rahatlatacağım falan. Bir mola yerinde. Yolu yapacağız yani. Yani ben kafayı çalıştırdım.
Vay be.
Arkada kasada götürüyorum ki şey olmasın diye. Mileage, mileage koymayayım diye motora. <laughs> Arkadaş çölün ortasında gidiyorum lan.
Ulan
Tam çöl ya bura.
bak bak bak.
Baksana.
Sen, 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 sen bir güzel bir güneş batacağı yerde bir sağ çek. Şöyle güzel bir video yap.
<laughs> iki bin dolarlık gün batımı arkadaşlar.
Kendini de güldür, bizi de güldür. Evet. Gidiyorum demiştim. Motosikletle gidiyorum. Ama motosiklete kıyamadım.
Vallahi
O yüzden arabaya koydum. Onunla gidiyorum.
iki bin dolara Karayiplere falan gidip sağlam bir tatil yapardık ama ha. Evet. Kaç saat olmuş? beş, birde çıktık. iki, üç, dört, beş, altı, işte beş saattir falan yoldayız. Nevada'dan çıktık. Hemen arkasından hangi eyaletlere girdik? Nevada, Arizona, Utah. Başka bir yere girdik mi ya? Nevada. Şimdi Utah'dayız. Coğrafya bayağı ilginç yani. Bakıyorum böyle hep eski kovboy filmlerinde olur ya. Kovboy filmlerinde görmeye alışık olduğumuz e, formation'lar, değişik şeyler yani. İlginç. Bak bu tarafta falan da var. E böyle gidiyoruz bakalım. Yol uzun. Bir otuz iki saat falan kaldı. Sana Sevdanın yolları bana kurşun. Manzara çok güzel ya. Böyle manzarayı seyrede seyrede gidiyorum. Başka türlü bu yol çekilmez. Baksanıza. Acayip ya. Gönderirim abi. Yarın bu saatlerde nerede olacağımıza bağlı olarak bizim yolculuğun gidişatı ortaya çıkar. Varacağız mı, varmayacağız mı, ne kadar sürecek? Ya galonu üç elli dokuzdan alıyoruz. Tamam. Böyle molalarda da şu kayışları mayışları bir kontrol etmek lazım. Her şey sağlam. Bu uzun yol üstü mekanlarda böyle mesela masaj koltukları var. Başka tuvaletler, işte ihtiyacınız olacak bazı şeyler. Bakın çamaşırhane var mesela. Çamaşırınızı yıkayabilirsiniz. Duşlar var burada. Bak. Görüyor musun? Burada duşlar var. Neymiş? Neymiş? Kapalı. Böyle işte. İçecek bir şeyler alalım gidelim. Bul aldım, su aldım. Bu yol başka türlü bitmez. Ee, bir hafif de yorgunluk başladı ama basacağız, devam edeceğiz yani. altmış altı dolar tuttu, on sekiz galon. Bu gece yolculuklarında hiç sevmediğim bir şey bu panellerin falan böyle fazla aydınlatması. İnsanın gözünü alıyor, hiç hoşuma gitmiyor. Allah'tan kurcalaya kurcalaya şunu buldum. Bunu buradan kapatmak mümkün. Bayağı bir rahatlattı o. Şu ekranı bir biraz kurcalamak lazım. Belki bunu da kapatasım var yani. Böyle çok daha rahat. yirmi dokuz saat yolumuz kaldı. Hızımız güzel. Depoyu doldurduk. Yavaş yavaş gidiyoruz. Gece yolculuğu gibisi yok. Bütün ışıkları kapattım gördüğünüz gibi şurayı falan.
Şu ön taraflara sadece hızı görüyorum. Arada bir de benzin ne kadar kalmış ona bakıyorum.
Teşekkürler. Lütfen bekleyin.
Tam bir sinema keyfi. Kurtlar Vadisi'ni açtım.
Biraz çabuk olur musunuz?
Çipsim yanımda.
Merak etmeyin, fazla uzun sürmez.
Şimdi Red Bull'umu da çakacağım. on numara keyif yani, gidiyoruz bakalım.
Meriç Bey, sizi arabaya kadar alabilir miyiz? Anlamadım. Niye? Ruhsatınızla ilgili bir sorun çıktı. Olamaz, daha geçen hafta yenilendi.
Şimdi e, Colorado'nun içinden geçiyorum. Burası oldukça dağlık. O yüzden böyle dağları falan oyup tünel tünel açmışlar. Bayağı bir tünel var. Abi şimdi polis çevirdi. Oh, günaydın. Ah, bunun ışığı nereden yanıyor ya? Hmm. Hmm. Şuradan mı yanıyor? Ah. Evet. Sabah iki gibi artık iyice yoruldum. Böyle bir kenara çektim bir yere. Saat şu anda beş buçuk. Biraz enerji topladım yani, devam edelim. Bir yerde durup hemen bir şey alalım, kahvaltılık. Yola devam. Hadi bakalım, bu gece de böyle geçti. Ah, bakalım ne kadar yolumuz kalmış. yirmi üç saat. Her şeye rağmen böyle zamanlarda yolda olmak güzel bir duygu. Şu güzelliğe bakın ya.
Nebraska'dayız şu anda. Burası bayağı bir tarım, hayvancılık, kovboy mekanı. Yani bu ana yolun üzerindekiler genelde kazık. Bakıyorum şimdi. üç altmış beşten aşağı yok. Biraz içerilere girersen üç kırk dörtlere falan düşüyor ama o kadar da zaman harcamaya değmez. O yüzden şunlardan birine girip dolduracağız depoyu. Bir de orada kahvaltı yaparız. İşte böyle durumlarda zaman daha önemli oluyor. üç beş kuruşa bakmıyoruz mecburen. Ee, şimdi bir yüzümü falan yıkarım, dişimi fırçalarım.
Turn left to merge onto I eighty West.
Şurada bir kısa bir mola.
one point six miles. Turn left on Nebraska Spur fifty-six A.
Lan bayağı uzakmış ya. Su kaç para? E bu da üç altmış dört.
Turn right, then turn right.
Valla deponun boşalmasına yedi mil kaldı. Çıktım artık böyle ara yollarda falan. Yakında bir kasabadan alacağım. Çünkü bir sonraki büyük yol kenarındaki durak, e, yedi mil falan gösteriyor. Ucu ucuna yani, hiç gerek yok stres olmaya, birkaç beş on dakika kaybederiz ama o stresi yaş- yaşamaya değmez yani. Şuradan hemen alalım benzinimizi. Benzin istasyonuna bak, hizaya gel. Filmlerdeki gibi. İçeriden de girip bir şey.
Şeyi çek, e, uzamaya başlıyor naylonlarda. O hani şeyler var ya, sil naylon falan yapıyorlar ya.
Evet tabii o sil naylonlarda büyük problem.
Sil naylonlar suyu
Islanınca.
şey yapıyor, sagging yapıyor ya, bu aynı dayanık.
Omaha büyük bir şehir. otuz mil kaldı. Interstate'deyiz. Saat on iki olmak üzere. Çıkıp bir gene yakıt, aynı zamanda işte yiyecek, ihtiyaç molası falan, o işleri halledelim. Bu interstate sistemi arkadaşlar. Yani çevre yolu gibi bizim Türkiye'deki. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Eisenhower onun girişimleriyle, öncülüğünde Amerika'nın da savaştan sonra eli bol, bollaşınca, malum Amerika genelde savaşlardan eli bol çıkar.
Bu interstate sistemini kuruyorlar. Hani biz de diyoruz ya işte demir ağlarla ördük gibi. Baktığınız zaman haritaya, interstate sistemine, o da böyle ağ gibi ülkeyi doğu, batı, kuzey, güney bütün doğrultularda kesmiş vaziyette. Bir yerden bir yere giderken böyle kolay oluyor, direkt ana yoldan gidiyorsunuz. Bir burada Wendy's varmış. Wendy's'den bir hamburger alırız. Bir de şurada ihtiyaçlarımızı falan giderelim. Şuradan da benzin alacağız. Olay tamamdır. Wendy's'de tuvalet var mı acaba?